Merhaba, ben Melike Esra Karaca.
Ben Hatice Bilen.
Ben Esma Yalvaç.
Okulumuzun bizlere sunduğu imkanlar hakkında konuşmak istiyorum. Gıda teknolojisinde çok önemli bir paya sahip olan süt ve süt ürünlerinin akademik olarak desteklenen ve teknolojik olarak üretiminin yapıldığı Gıda Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi bünyesinde yer alan süt ürünleri işletmesinde direkt üretime dahil olma şansı yakaladım. Ayrıca aynı merkezin sahip olduğu ve oldukça donanımlı olan Gıda Kalite Kontrol Laboratuvarı'nda üretilen ürünlerin fizikokimyasal ve mikrobiyolojik analizlerini hocalarımızla birlikte yaparak güvenli gıda üretim aşamalarını birebir öğrendim. Edindiğim bu tecrübe ve özgüveni kariyerimde bana büyük kolaylıklar sağlayacağından eminim. Okulumuzda yürütülen seminerler, konferanslar ve çeşitli kültürel etkinliklerin hem akademik hem de sosyal anlamda bana büyük kazanımlar sağladığını belirtmek isterim.
Bu bölümü tercih etme sebebim geçmişin ve geleceğin mesleği olan tarımcılığı öğrenmek, aldığım eğitimi çevremdekilere aktarabilmek ve yeni yöntemler geliştirebilmek için bu bölümü tercih ettim. Kayseri Üniversitesi'nin yeni bir üniversite olması ve yeniliklere açık olması Kayseri Üniversitesi'ni seçmeme sebep oldu. Okulumuzun deneyimli akademik kadrosu ve sahip olduğu uygulama alanları sayesinde aldığımız eğitimler hem teorik hem de pratik olarak yürütülebilmektedir. Üniversitemiz Meslek Yüksekokulu bünyesinde bulunan laboratuvar ve uygulama alanları ile teorik olarak öğrendiğimiz bilgileri pratiğe dökme imkanı bulabiliyoruz. Bahçe Tarım Programı'nda yürütülen teorik bilgileri uygulamalarla pekiştiren eğitim anlayışı bizleri motive etmektedir. Profesyonel çalışma hayatımda da bu sektörde emin adımlarla ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Bu alanda eğitim almak isteyen tüm öğrenci arkadaşlarıma Safiye Çıkrıkçıoğlu Meslek Yüksekokulu Bahçe Tarım Bölümünü tavsiye ediyorum. Gelin siz de bu ekibin bir parçası olun.
Meslek Yüksekokulumuz güçlü eğitim kadrosu ile laboratuvar, klinik uygulamalar, gıda güvenliği ve hayvan besleme gibi birçok farklı konuda bilgi sahibi olmamızı sağlamaktadır. Ayrıca bölümümüz nitelikli eğitim kadrosu ile bizi hem teorik hem de pratik alanda oldukça iyi yetiştirmektedir. Çünkü aldığımız derslerin uygulamalarını gerçekleştirmek için okulumuzda oluşturulan kanatlı yetiştiriciliği ünitesi ve hayvan maketi gibi eğitim materyalleri ile teoride aldığımız derslerin uygulamalarını okulumuzda yapabilme imkanı sunmaktadır. Okulumuzdaki hocalarımıza ders saatleri dışında da ulaşabiliyor olmamız bizim için çok büyük bir avantaj. Ve en önemlisi oldukça güzel bir kampüs içerisinde eğitim öğretim faaliyeti gösteren bölümümüzde eğitim almak beni ve arkadaşlarımı çok mutlu ediyor.